Bu video World of Warship'in katkılarıyla hazırlanmıştır. Açıklama kısmından detaylara ulaşabilirsiniz. İkinci Dünya Savaşı, insanlığın gözlerinin önünde yaşanan ve tarihin en karanlık sayfalarını oluşturan acı dolu bir dönemdir. Bu korkunç çatışma milyonlarca masum insan hayatını yitirdiği, evlerinin yıkıldığı ve yüreklerinin parçalandığı bir vahşet sahnesidir. Savaşın korkunç yüzü, insanlığın ne kadar kırılgan olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda Adolf Hitler'in önderliğindeki Almanya'nın Polonya işgaliyle birlikte dehşet verici bir süreç başlamış oldu. İşte o an dünya tarihinde bir çığlık gibi yankılandı ve insanlar, belki de tüm insanlık karanlığın içine çekildi. Savaşın içinde olan ülkeler dışına tarafsız kalmasına rağmen çok büyük acılar ve yıpranmalar yaşayan ülkeler de oldu. Bunlardan bir tanesi de güzel ülkemiz Türkiye'dir. Türkiye o karanlık dönemde İkinci Dünya Savaşı'na katılsaydı ne tür sınavlarla karşılaşacağını ve nasıl bir yolculuğa çıkacağını tahmin etmek çok güçtür. Türk milletinin bu kararı sadece kendi kaderini değil, belki de birçok milletin kaderini şekillendirebilirdi. Eğer Türkiye'de bu tarihi kırılma noktasında Almanların yanında yer alıp savaşa dahil olsaydı başına neler gelebileceğini, ne tür sınavlarla karşılaşacağını, nasıl bir rol üstleneceğini düşündünüz mü? O zaman sorunuzu cevaplamaya başlayalım. Günümüz tarihçileri Türkiye'nin savaşa katılma ihtimalini tartışmaktadır. Bu senaryoda tamamen tarafsız bir bakış açısıyla Türkiye'nin mihver devletlerinin tarafına katıldığı bir senaryoyu ele alacağım. Türkiye'nin savaşa katılabilmesi için geçerli bir sebebi olması gerekmektedir. İtalya, Akdeniz'de tek bir güç olmak isteyerek Yunanistan'ın topraklarına katma amacıyla bin dokuz yüz kırk yılında savaş ilan etti. Ancak Yunanistan başarılı bir direniş göstererek İtalyanları püskürttü. Bu durumu gören Almanya, Yunanistan'a Blitzkrieg yani Yıldırım Harekatı adı verilen hızlı bir saldırı düzenleyerek ülkeyi ele geçirdi. Almanya ele geçirilen on iki adayı Türkiye'ye hediye etmeyi düşündü. Ancak İsmet İnönü tarafsızlığını korumak için bu teklifi reddetti. Türkiye'nin savaşa katılma şartı olarak bunu ele alalım. Almanlar adaların Türkiye'ye verileceğini ancak Türkiye'nin savaşa Almanların yanında katılması gerektiğini iletti. Türkiye bu teklifi kabul edebilirdi. Ancak kendi şartlarını da sunarak Almanları ikna etti. Almanlar bu şartları kabul ederek bin dokuz yüz kırk İstanbul Antlaşması'nı imzaladı ve Türkiye resmi olarak mihver devletlerine katıldı. Şimdi Türkiye'nin ikinci Dünya Savaşı sırasındaki ortalama askeri envanterine bakalım. Türkiye'nin savaş zamanındaki askeri sayısı şunlardan oluşuyordu: yirmi bin subay ve yüz yetmiş dört bin er. Bununla birlikte on bin ordu grubu, yirmi üç tümen, bir zırhlı tugay, üç süvari tugayı ve yedi sınır garnizonu gibi rakipleri karşısında pek de güçlü olmayan bir envantere sahipti. Türkiye savaş döneminde hava ve deniz kuvvetleri açısından güçsüz bir devlet olarak nitelendirilebilirdi. Türkiye'nin coğrafi konumu oldukça stratejikti. Hem Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlayan bir köprü görevi görmesi hem de Afrika'ya açılan bir kapı olması Türkiye'yi önemli bir aktör haline getiriyordu. Almanya'nın Türkiye'ye yardım etmeye karar vermesiyle Türkiye elindeki neredeyse tüm askerleri Suriye ve Irak sınır hattına takviye ederek taarruz cephesi açma düşüncesini benimsedi. Almanlar Verdikleri sözden daha fazla ekipman ve uçak desteği sağladı. Ayrıca Erwin Rommel ve Erich von Manstein gibi deneyimli komutanları Türkiye'ye yardım etmek üzere görevlendirdi. Almanlar Kıbrıs'ın stratejik önemini biliyorlardı. Türkiye ve İtalya ile birlikte hareket edip Kıbrıs'a yönelik bir plan geliştirdiler. Almanya paraşüt birlikleriyle Kıbrıs'a çıkarma yapmayı planlarken Türkiye donanmasıyla denizden çıkarma yapacaktı. İtalya ise Akdeniz'deki adalara çıkarma düzenleyecekti. Şimdi diyorsunuz ki İtalyanlar ve Türkler koskoca İngilizleri denizde nasıl mağlup edecek? Cevabı çok basit. Tabii ki World of Warships sayesinde. World of Warships tarihi savaş gemileriyle gerçekleştirilen ücretsiz bir deniz savaşı oyunudur. Dünyanın dört bir yanından oyuncularla bir araya gelerek savaş gemilerini seçecek ve stratejik becerilerinizi en üst düzeye çıkararak denizlerin hakim olmaya çalışacaksınız. Harika grafikleri ve yarattığı atmosferle birlikte kendinizi savaşın tam ortasında hissedeceksiniz. Ayrıca ister P C'den ister de konsollardan oyuna giriş yapıp deniz savaşlarının tadını çıkarabilirsiniz. Bir de bu zevki arkadaşlarınızla birlikte co-op oynayarak tadın. Tabi şimdi gemiler dedik, bahsetmeden olmaz. Bu oyunda altı yüzden fazla gerçek tarihi gemi bulunuyor. Bunların yanında farklı gemi sınıflarıyla ister muhrip, ister kruvazör, isterseniz denizaltı ile rakiplerinizi paramparça edin. Tabi işler o kadar da kolay değil. Oyuna giriş yaptığınızda haşin amiraller tarafından avlanmak istemiyorsanız sadece size özel hediye ödülleri kaçırmanızı hiç istemem. Açıklama kısmına bıraktığım linkte oyuna katılırsanız tam yirmi beş euroluk bir pakete sahip olacaksınız. beş yüz dublons, iki milyon kredi, seviye dört harika bir gemi, yedi günlük premium hesap, altı komutan beceri puanı bulunuyor. Artık deniz savaşlarının gerçek efendisi olman için önünde hiçbir engel kalmadı. World of Warship ile savaş gemilerinizi yönlendirin, taktiklerinizi uygulayın ve düşmanı denizin dibine yollayın. Açıklamadaki linke tıklayarak hoş geldin paketini alarak bu aksiyon dolu dünyaya adım atabilirsiniz. Almanlar Barbaros Harekatı'nı planladılar ve hızla ilerleme kaydettiler. Ancak kışın gelmesiyle Moskova önlerine durdular. Cephede ilerleme durunca Almanlar başka bir plan ortaya koydu. Stratejik öneme sahip Kafkasya bölgesindeki Azerbaycan Türklerini koruma amacıyla Türkiye'yi Sovyetlere karşı savaşı zorlamaya kararlıydı. Diplomatik yollarla iletilen nota, Türkiye'nin tarih sahnesindeki rolünü kökten değiştiren bir dönüm noktasıydı. Alman askerlerinin varlığı Türk hükümetini Sovyetlere karşı ciddi bir eylem düşünmeye yöneltti. Başlangıçta tereddütle yaklaşılan bu öneri Almanya'nın çeşitli taahhütleri ve Türkiye'nin ulusal çıkarlarının yeniden değerlendirilmesi sonucunda kabul gördü. Türkiye Almanların taleplerine başlangıçta isteksiz bir tepki gösterse de zamanla gerçekleşen askeri takviye ve ulusal çıkarlar konusundaki detaylı görüşmeler halk arasında da savaşa olan inancı güçlendirdi. Türk liderler Azerbaycan Türklerinin yanında durmanın tarihi bağları ve kardeşlik duygularını yansıtan bir adım olduğunu belirttiler ve bunu bahane ederek Kafkasya cephesini açtılar. Artık Ruslar için zorlu bir dönem başlamıştı. Ruslara yardım yapılması neredeyse imkansızdı. Boğazlar Türk hakimiyetindeydi ve hiçbir müttefik donanması Karadeniz'e giremiyordu.
Ruslar için Kafkasya cephesinin açılması olumsuz sonuçlar doğurmuştu. Alman sınırındaki askerlerin bir kısmını Kafkasya cephesine kaydırdı. Bu sırada Türkiye savaş sırasında kendini geliştirmişti. Milli seferberlik ilan edilmiş ve elli yaşından genç herkes askerliğe çağrılmıştı. Her şey hazırdı. Sadece kışın geçmesi bekleniyordu. Süveyş cephesine baktığımızda Alman General Erwin Rommel tekrardan Libya'ya atandı. Süveyş'ten Türkler, Libya'dan İtalyanlar ve Almanlar ile aynı anda saldırınca İngiltere'nin şansı kalmadı. Trablusgarp'ta İtalya ve Almanya durmaksızın ilerlemeye devam etti. Ancak Süveyş için durum daha karmaşıktı. İngilizler Süveyş'te büyük bir direniş göstererek Türkleri kanalın karşısına geçirmemeye çalıştı. Ancak sonunda Almanlar ve İtalyanlar Süveyş kanalına dayandı ve İngilizler teslim oldu. Kış sona erdi ve Kafkasya Harekatı başladı. Türkler her taraftan hücum ediyorlardı ve Kafkasya'da ilerlemeye başlandı. Gürcistan ve Ermenistan düştü. Hedef Bakü petrolleriydi. Bunun yanında Almanlar Moskova'ya saldırmaya devam edecekti. Moskova'nın düşmesi durumunda savaşın sona ereceği ve mihver devletlerinin zafer kazanacağına inanılıyordu. Tüm bu gelişmelerin ardından Britanya'nın eski dostu Amerika'da savaşa dahil oldu. Bu dönüm noktasıyla birlikte savaşın seyri daha da karmaşık hale geldi. Amerika'nın savaşa katılması mihver devletlerine karşı güçlü bir ittifakın oluşması neden oldu. Artık dünya büyük ve ölümcül bir çatışmanın içine sürüklenmişti. Almanlar Bakü petrollerini yeniden işleyebilmek için uzun bir süreye ihtiyaç duyuyordu. Bu süreç zorlu teknik ve lojistik zorluklar nedeniyle bir yıldan daha fazla sürecekti. Bu süre zarfında Almanlar Moskova yeniden kuşatmayı başardılar. İkinci Moskova kuşatması öncekinden çok daha kanlı ve ölümcül bir savaşla sonuçlandı. Almanlar büyük bir çaba sonucu Moskova'yı zar zor ele geçirdiler. Ancak Sovyetler Moskova'nın kaybına rağmen hala pes etmedi. Moskova'nın düşmesi Sovyetler için büyük bir darbe olmuştu. Ancak son değildi. Sovyet halkı ve liderliği pes etmeye niyetli değildi. Tam tersine Sovyetler Birliği endüstriyel üretimlerini Urallara taşıyarak savaş kapasitesini güçlendirdi. Bu sayede Sovyetler her geçen gün daha da güçleniyor ve sonunda Almanlara karşı büyük bir saldırıya geçmek için hazırlanıyorlardı. Bu süreçte müttefikler de harekete geçti. Orta Doğu'da büyük bir sefer başlattılar. Fransız sömürgelerindeki milis gruplarını ayaklandırarak onlara destek verdiler. Bu milisler Afrika'da bulunan İtalyan ve Türk ordularına karşı savaşmaya başladı. Bu çatışma cephede yoğun bir mücadeleye dönüştü. Özellikle Mısır ve Libya'da yaşanan çatışmalar hem müttefik hem de mihver devletler için büyük bir zorlukla doluydu. Mısır ve Libya cephesindeki savaşlar aylar boyunca devam etti. İtalyan ve Türk askerleri sıkı bir direniş gösterdi. Bu çatışmalarda stratejik noktaların ele geçirilmesi, şiddetli çatışmaların yaşanması ve taktik değişikliklerin sık sık gündeme geldiği görüldü. Müttefikler Afrika'da yavaşça ilerlemeye başladı ve Fransız milislerin yardımıyla bazı büyük şehirleri ele geçirdiler. Savaşın seyri, çatışmaların yoğunluğu ve zorluğu şekillenmeye devam etti. İtalyan ve Türk orduları milis gruplarına karşı hem cephede hem de gerilla savaşlarında mücadele etmek zorunda kaldı.
Afrika toprakları kanlı ve yoğun savaşlara sahne oldu. Şehirler tahrip oldu, topraklar harap oldu, binlerce insan hayatını kaybetti. Türk ve İtalyan kuvvetleri Afrika'dan adım adım çekilmeye başladı. Milis grupların direniş ve müttefiklerin üstünlüğü Türk ve İtalyan ordularının geri çekilmesine neden oldu. Sonunda Türkiye'nin Afrika toprakları tamamen düşmanın eline geçti. Bu noktada Türkiye'nin sınırları daralmış, ülke büyük bir baskı altına girmişti. Müttefikler hem batıdan hem de doğudan Türkiye'yi sıkıştırmıştı. Ancak Türk milletinin direnişi bitmemişti. Ülke içinde ve dışında birlik ve dayanışma ruhuyla hareket eden Türk halkı son bir direniş göstermeye hazırdı. Müttefiklerin Antalya'ya çıkmaları Türk savunmasını daha da zorladı. Ancak aynı dönemde Sovyetler Birliği endüstriyel kapasitesini Urallara taşıyarak büyük bir güçlenme yaşadı. Yavaş yavaş ordularını güçlendiren Sovyetler Birliği kaybettikleri toprakların hemen hemen hepsini geri almıştı. Sovyetlerin güçlenmesi ve müttefiklerin Afrika seferi dengeyi değiştirmeye başladı. Türkiye'nin iç savunması zorlaşırken müttefiklerin ve Sovyetlerin koordineli hareketi Türkiye'yi iyice sıkıştırdı. Türkiye'nin direnişi artık daha fazla sürdürülemez hale geldi. Sonunda hem müttefik hem de Sovyet saldırılarına karşı dayanamayan Türkiye teslimiyet kararı aldı. Savaş sonunda Türkiye'nin toprakları aynı Almanya'ya olduğu gibi paylaştırıldı. Kars, Ardahan gibi topraklar Sovyetlere bırakılırken Boğazlar uluslararası bölge olarak kabul edildi. Barış Antlaşması'na atılan son imza ile birlikte Mihver devletleri dağıldı. Ve böylece Türkiye tarihin en karanlık fırtınaların gölgesinde bile özgürlüğünü korumanın en doğru yolunun tarafsızlık olduğunu göstermiş oldu. Tarafsızlığımız savaşın yıkıcı pençesinden uzak durmamızı sağlarken bağımsızlığımızın meşalesini hiçbir zaman söndürmedi. İkinci Dünya Savaşı'nın felaketi dünyayı karanlığa gömen bir kasırga gibi geldi. Milletlerin yüreklerindeki acıyı, yıkımı ve kaybı bıraktı. Türkiye'nin içindeki huzur ve tarafsızlığın güvencesi adeta incir gibi parladı. Biz savaşın dehşetini uzaktan seyredenler olarak tarihin bu acı dolu dersini aldık ve geleceğimizi korumak adına doğru yolu seçtik. Tarafsızlığımız sayesinde bağımsızlığımızın tehlikeye girmediği, milletimizin iradesinin ve birliğinin her zamankinden daha güçlü olduğu bir gerçektir. İşte bu yüzden Türkiye'nin savaşın acımasız girdabından uzak kalarak tercih ettiği tarafsızlık yalnızca tarihimize değil, geleceğimize de ışık tutan bir karardır.